Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. E, bayağıdır video çekmiyorum. Daha fazla konuşmaya gerek yok yani. Daha fazla uzatmıyorum. Video çekmiyorum işte. Video fikri bulamadım falan filan. Merak olabileceğince çabuk. Beni takip et. Portalın içinden aman görmesinler. Hareket. Neyse. Devam edelim. Nerede kaldıysak ondan devam ediyoruz. Böyle bir şey yapalım. Evet. Lan. Lan sen ne yapıyorsun burada? Lan. Şükür bak. Neyse. Bunları açamıyor muyduk lan? E bunlar açılıyor. Lan bu niye açılmıyor? Lan. Oyunu, oyunu dandik yapmışlar. Bir tek bu açılıyor. Bu da boş. Kara kediyi takip et diyor. Tamam reis. Sen ne diyorsan o. Ne diyorsan o reis. Bunları alalım. Okuruz. Güzel. Bu kara kedi atabilir miyim? Bugün çok fazla şey deniyorum ama saçma sapan. Canım istedi bir dakika. Yok fırlatamıyoruz. Neyse. Kara kediyi takip et. Bu beş. Buraya iki gelecek. Şurası dört. beş. Buraya iki gelecek. Şurada da hemen üç vardı. Bu dört değil mi? Yani şey değil mi? Yani bu üç olacak. Hmm. Neredesin sen? Neredesin? Buradasın. Anladım, buradasın. Neden söylemiyorsun? Kapıyı açtık. Kara kedi reis gitti. Ben de şunu alıyorum. Ve bununla gidiyorum. Bunu da yakacağım. Oha! Çok güzel. Bir dakika, bunu fark etmemiştim daha önce ama. Böyle bir şey olması normal mi? Oha! Bu hata mı bilmiyorum ama neyse. Şimdi ee, bakalım ne diyor? Kazan dairesini çalış araştır diyor. Bununla besleyeceğiz işte. Kral, kral.
Bir tane daha. Patlama deresi. Ben de tam seni bunun üzerine koyacağım. Yan iyice yan. Ne diyor? Öfkeli fırın. Fırın öfkeli mi? Ne oldu lan? Ana, fırının süresi mi varmış? Lan ben bunu hiç bilmiyordum bu arada. Fırının süresi olduğunu. Abo. Tamam kral, sen öyle diyorsan al. Tamam yani. Gel seninle gideceğiz. Sen benim bir numaralı kitabım değilsin. Evet, reklam girdi az önce, o yüzden durdurdum. Reklam gireceği zaman durduruyor. Kedi. Kara kedi seni. Gitti. Kara kedi. Burada mıydı? Aynen burası. Yok lan, burası değil. Bir dakika, orası neresi lan? Abo. Burasıydı değil mi? Aynen öyle. Lan lan. Ben şimdi en sevdiğim kitabım yok olacak. Lan. Yok oldu mu? Yo, benle berabersin kitap. Ne vuruyorsun kardeş sen? Durduk yere oraya. Ne yapıyorsun kara kedi? Kara kedi. Kara kedinin yüzünü kapatmaz mıyım ben bu kitapla? Tabii ki de yaparım. Canım istiyor. Canım istiyor birader. Bunu yüzüne kapatacağım. Lan vurdum lan kitapla ona. Pil mi gerekli? Kardeşim kırk pil neyine yetmiyor? Türkiye'de yaşıyorsun ya. Neyse. Türkiye'de bozuk pillerle idare ediyoruz biz. Ben yanlışlıkla burayı kapattım. Burası geldiğim yer. Burası kol. Yaşasın. Dünyanın en gerekli şeyi. Atalım da kırılsın ama kırılmıyor. Dünyanın en gerekli ikinci şeyi pil. Kırık pil. Pil al. Pil aldık. Pil aldık. Gidelim bakalım. Part part yapacağım. Derken gitmişsin kardeşim sen. Part part yapacağım burayı ya. Ben. Ve evet bakın. Newt'te ne var? Evet. Ee, Halloween güncellemesi geldiği için böyle bir şey oldu. Bizim bebekte de şey gösterecektim, gösteremedim. Palyaço kostümü o. Robotu yukarı götür. Harbiden okumadan doğru şey yapmış. Kız neredesin? Lan yüzüme git.
September fourteenth, log hundred twenty-one. Plant life continues to grow out of control since Newt's disappearance. Research heavily impacted. Frustration building. Feeling lonely. Log end.
Boş yaptı. Acayip boş yaptı hatta, biliyor musun? O kadar boş yaptın ki anlat. Kalpte sıkıntı var diyor kardeşim diyor. Newt diyor. Şimdi ben on kere yanmaz mıyım burada? Allah'ım daha ilk şeyden yanmazsın ya. Bir tamam. Lan. Ben yapayım da geleyim şunu. Allah'a şükür bitti. Böyle bir, bir saattir uğraş. Ne yapıyorsun lan? Lan bir saattir uğraşıyorum lan senin için. Gel Newt. Newt gel. Senin kartuşun mu yok çok da beyninde sıkıntı var diyor. Aynen hocam. Hmm, mürekkep istiyormuş lan. Bir an dedim oyun bozuldu mu acaba? Hoppa. Boş ver lan, ben niye buradan alıyorum? Bir dakika. Bir dakika bir dakika kardeşim bak. Şunu şuraya koyacağız. Bu böyle az önce bunu yere attım. Çalkalandı bu. Allah. Bir dakika. Lan bana bak. Lan. Adam ol lan. Eşşoğlu eşek. Nerede lan? Atamıyor muyum bir şey şuna bir dakika. Şuna güzel bir şey atmam lazım. Şu. Bak sivri uçlu istiyorum ama bak. Bu çok sivri bak. Aynıymış lan. Sen gel bakayım. Oh! Olmadı. Oh! <laughs> Allah'ım göz kırpmayan bir bebekle karşı karşıyayım ya. Neyse. Newt. Newton'un çakması Newt. O yarasanla şimdi uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın Newt. Nereye götüreceğiz şimdi? Bir güçlendirici ekle. Nereye götürüyoruz lan bunu şimdi? Ha, ha hatırladım. Çak. Çık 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 çık. Yine bir reklam arasından sonra sizin ayak.
Lan. Ana az önce kapıdan girmedim lan, böyle bir şey olur mu? Ee, bitti tamam bu kadar. Ama ya bitmedi pardon. Buradan ayağı aldık falan filan falan. Şurada hiçbir şey var mı? Aa bir şey daha. Bir boş yapma daha.
January twenty-second, log two hundred eighty-five. My dolls have confirmed apartment ten as a new yellow site. The baby and his sitter so far remain unaware of my activities. Is it egotistical that I made the dolls look like myself? Maybe, but who's to judge? You? Log end.
Ne konuştun ne bitti hocam, hiç dinlemedim biliyor musun? Evet. Ne diyor? Yeni bir gün sende diyor hala. Burada mısın? Yok burası kilitli. Buradasın o zaman. Kapı tutucu. Lan ne bakıyorsun Newt? Newt. O mükemmel. Yarasan sana hiçbir hava katmamış. Enayiye dönmüşsün. Onlar kaç para biliyor musun? Biliyor musun? Baban kumaşçı mı senin? Onu yapmak için ne kadar para harcamışsın? Newt lan. Lan. Lan Newt. Gel lan. Allah Allah deprem oluyor. Bismillah bismillah. Yere yat. Yere yat. Bir şey merak ettim. Az önce Newt'in ayağı yok diye burada a a a diye öttü ya. Aa ama doğru lan, Newt gitti. Bundan sonra öbür bölüme geç. Niye? Ne yapıyorsun Newt? Aleykümselam. Sen ondan mı istiyorsun bakayım? Sen ondan istiyorsan sana bundan verir. Dur kardeşim ben şunu atacağım ya orada. Düşmüyor. Bir de o kadar bomboş ki yani. Neyse. Ee, bu bölüm çok uzun olduğu için part part yapacağım.
O nerede ya? İngiliz anahtarı istiyor Newt. Ama İngiliz anahtarı nerede şimdi? Onu düşünmek lazım. Ha buradaymış. Zaten bir yanından geçiyormuşum lan. Ha, direkt arkamdaymış lan. Sonra bu ne isteyecek benden? Sonra bunu istemez. Sonra benden çekiç istiyordu galiba ama çekiç de nerede hiç bilmiyorum. Hatırlamadığım için. Şurada mı çekiç? Harbi çekiç lan. Lan ben nereden tornavida aldım? Çekiç isteyebilir diye aldım. Bezin bir de onu istiyorsun. Ne zaman ben bir şey desem zaten onu istemezsin. Hayvan eti yemiş seni. Sen al bunu iç. Ondan sonra bunu istersin. Zıkkım lan seni. Heh. Ne geliyorsun yüzüme lan? Şimdi basasım geldi. Lan! Lan bozma asansör babanın malı mı? Lan onu ben yap. Allah. Lan sen iyice yaklaşmışsın. Bak birader. Burada benim borum öter. Burada şu boru öter birader. Şu, burada şu boru ötüyor. Şunu kapatayım. Şimdi düğmeye basarsam ne olur? Çalışmıyor. Ne zaman çalıştı ki? Ağzına oynuyorum. Sıradan bir asansör. Giderken bastım. Sayılmadı. Lan lan ben basmadım. Asansör Allah. Lan ve orada benim borum öter lan. Terbiyesiz. Evet arkadaşlar, e, part birden bu kadar olsun. Part ikide görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Nift yanıma gel. Nift. Bay bay.